Merhabalar. Teşekkür ederim.
Nedir skecimizin konusu Cenan Bey?
Şimdi skecimizin adı Seviyorum Ulan.
Güzel yani net.
Seviyorum ulan demek genellikle böyle pat diye söylemek çok zordur. Hani yani pat diye seviyorum ulan de hep bir düşünürsün. Bu skecimizde aslında böyle bir şey izleyeceğiz ama içimizde acaba çiftleri bir görebilir miyim?
Çiftler.
Maşallah. Bir ben mi yalnızım arkadaş ya?
<laughs>
Allah razı olsun, sağ olun.
Yalnız değilsin, biz seni seviyoruz mu diyorsun?
Hayır, ben de yalnızım. Sen de Değiliz.
Ha, siz de yalnızsınız.
Yalnızlar da yalnız değil yani.
Yalnızlar da yalnız değil mi?
Nasıl ya?
Nasıl ya? <laughs> Şu an paradoksa soktu bizi.
<laughs> Yalnız.
Bir şey söyleyeceğim. Yalnızlar yalnız bu arada, haberiniz olsun. <laughs> Kendinizi yalnız hissetmeyen bir yalnızsınız.
Evet, öyleyim galiba.
Galiba oldu şu an.
Mental olarak değilim.
Ama biri de yok.
Yok.
Olsun ister misiniz?
Hayır, böyle mutluyum şu an. Buraya tek geldim. Bu arada Beykoz'dan geliyorum. Sizin düğününüz de Beykoz'da oldu sanırım.
Hayır.
<laughs>
Bizim orada olmadı.
Kundura fabrikasında olmamış mıydı?
Hayır, o İbo'nun düğünüydü.
Ay pardon. Çok özür dilerim şu an.
Siz İbo değil misiniz diye ben devam et.
Ya.
Evet.
Siz orada düğüne mi geldiniz acaba?
Yok, ben yakında oturuyorum. <laughs> Ama takip ediyorum.
Düğünü mü dinlediniz?
Evet. <laughs>
<laughs> Nasıl bir düğündü? Neler hatırlıyorsunuz?
Çok eğlenceliydi sesler, bayağı eğlenmişsiniz yani.
Sağ olun, teşekkür ederim. Eğlendim.
Güvenlikler olmasa girecektim de işte kundura fabrikasının önünde güvenlikler var, sokmuyorlar.
Denediniz mi düğüne gelmeyi?
Evet. <laughs>
Yani siz yalnızlığı seviyorsunuz ama düğünleri mi basıyorsunuz? <laughs> Harika. Harika. Müthiş.
Yalnızlığı savunuyorum.
Evet, yalnız, düğün basan yalnız sever. Çok güzel. Çok memnun olduk. Teşekkür ederiz.
Ben memnun oldum. Teşekkür ederim.
Evet, şimdiki skecimizin adı Seviyorum Ulan. Seviyorum Ulan geliyor. Batu, Cemile ve Fatma yazdı. İyi seyirler, iyi eğlenceler.
Şebnem! Şebo çık oğlum dışarı. Seni çok seviyorum lan. İnsafsızın kızı. Çık lan.
Tekin ne yapıyorsun oğlum?
Şebo! Hah kanka hoş geldin. Aldın mı lan benzini?
Hah aldım al.
İşedin mi lan? Bu ne oğlum? Ben bununla seviyorumun sesini bile yazamam lan.
Kanka 10 liralık benzin istedim bunu verdi. Gece zam mı gelmiş ne olmuş? Allah Allah anlamadım. Kalp malp çiz işte yetmez mi ya?
Lan bununla kalp de çizilmez. Allah Allah. Şebo! Çık lan dışarı.
Oğlum bak gece gece bağırma ya millet uyanacak ya.
Oğlum ben uyuyamıyorum. Onlar da uyumasın ya. Uyumayın lan!
İyi olsun uyumayın. Tekin uyumuyor siz de uyumayın lan.
Uyumasınlar.
Allah Allah. Al bak uyandı.
Ne oluyor be? Ne bağırıyorsunuz gece gece?
Seviyorum be ablacığım.
Ah canım benim. Ben de uyumayı seviyorum. Bağırıyor muyum?
Kusura bakmayın hanımefendi Tekin. Bak başka bir gece bağıralım ya.
Kanka yok yok olmaz böyle şunu tut. Daş maş yok mu ya şöyle? Bir daş. Ulan belediye o kadar iyi çalışıyor ki taş bile yok ya.
Bana bak yakışıklı olan. Sen yakışıklı olan. Oğlum güven kendine sen.
Ben mi?
Ay hiç alışmamış yazık. Sen gel.
Eminsiniz?
Hadi gel.
Heh.
Sen şu karşıdaki kızı mı seviyorsun?
Evet be abla.
Dur. Ah taş. Heh.
Ya aşktan anlayan kadın sağ ol be.
Yok be. Hiç sevmiyorum ben onları. Al kır camlarını.
Aa, yapma.
Yine de sağ ol. Yok kanka yapacağım ya.
Yapma oğlum. Yapma, yapma oğlum. Yapma lan. Lan ne yaptın?
Ah! Ne oldu oğlum?
Çok iyiydi.
Taş attım da kolum mu yarıldı lan?
Aa, manyağa bak ya.
Şebo!
Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum? Kim attı lan taşı?
Bu! Bu attı abi.
Ne? Ben atmadım abi. Ben atmadım abi.
Bu attı abi. Ne şey yapıyorsun ya?
Oğlum bana bakın bak. Rukiye selam. Oğlum sizi var ya o taşı yediririm bak ha. Rukiye nasılsın?
İyi.
Allah iyilik versin. Kim attı lan o taşı?
Abi bu attı. Bu attı abi. Vallahi ben niye milletin camına taş at?
Aa, niye?
Niye taş atıyorsun lan?
Ben atmadım abi. Vallahi ben atmadım.
Allah Allah ya.
Bekleyin lan geliyorum.
Gel, gel ya.
Bekle.
Oğlum niye beni satıyorsun lan?
Oğlum kızın abisi beni yanlış tanımasın, idare et. Tuttum abi. Tuttum abi.
Abicim vallahi ben atmadım. Abla gördün sen bu atmadım ya söylesene.
Rukiye.
Ha.
Kim attı taşı?
Niye sana cevap vereceğim ben şimdi?
Aa.
Ha sen benim neyim oluyorsun? Niye cevap vereceğim ben sana?
Siz yoksa Rukiye'ye mi sarkıyorsunuz lan?
Abi hayır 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 hayır.
Rukiye'ye mi sarkıyorsunuz oğlum? Ha?
Hayır hayır.
Benim kardeşime mi sarkıyorsunuz?
Evet evet.
Neyini?
Yok abi yanlış anladın. Ben camcıyım. Arkadaş ne zaman cam kırsa beni çağırıyor.
Yok abi yok yok. Ne camcısı ya? Biz satıcıyız. Biz taş satıcısıyız biz. Bu taşlar şifalı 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 lahmacun.
Taş ol bakayım abine. Aferin Cenan.
Bak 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 gördün mü? Biz taş satıyoruz yani.
Aynen aynen abi taş satıyorsun.
Hatta bunlar şifalı abi. Bize gelişi 5 lira. Ama bu seferlik bizden olsun. O taşı alırsınız şöyle göbeğinize koyarsınız. Hadi koş kaçalım.
Koşsana lan. Adam bize yetişemiyor oğlum.
Lan harbiden malsın ya.
Sen manyak. Geç lan şuraya geç. Geç şuraya geç.
Abi.
Geç şuraya geç. Geç. Siz oğlum siz neyin peşindesiniz lan? Siz benimle dalga mı geçiyorsunuz?
Abi vallahi bir şey. Yok abi yok asla asla.
Siz benimle dalga mı geçiyorsunuz? Ben dalga geçirecek adam mıyım?
Yok abi.
Ha?
Yok.
Ha? Geç şuraya. Geç. Çökün lan.
Nasıl bir çökme?
Çök. Çök mesela. Yolma çök. Oğlum.
Allah! Allah! Abi, abi kurbanınız olayım.
Son duanızı edin oğlum.
Çöktük.
Son
Son duanızı edin.
Son duamız.
Son duanızı edin.
Allah'ım annemi, babamı, kardeşimi, amcamı, anneannemi, babaannemi, dedemi, halamı,
Lan bütün sülalemi de geç. Sizi bekleyeceğim ben.
bütün sülalemi koru.
Amin.
Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun?
Sen ne yapıyorsun?
Abi neyi boğazıma giriyordu?
Sen ne yapıyorsun?
Ne olursun abi, ne olursun.
Ne? Sen ne yapıyorsun?
Abi!
Bünyamin, Bünyamin,
Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun?
Abi bir şey yapıyor mu?
Sen ne yapıyorsun?
Bünyamin! Tamam bir dur, bir dinle. Belli ki niyetleri ciddi bunların.
Ciddi mi lan niyetin?
Evet, ciddi abi. Allah'ın emri peygamberin kavliyle kız kardeşinizi istiyorum.
Kime lan?
Kendime, hani ben aşıkmışım ya. Hani camına taş atıyormuşum ya.
Sen ne yapıyorsun?
Ha?
Neyi kursuna başlayacağım da abi, onu düşündüm.
Ne yapıyorsun lan? Abi, bırak abi, bırak şunu, bırak, bırak. Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun oğlum?
Onlarla uğraşılmaz abi.
Abi.
Neyi kursuna bakış?
Evet abi, neyi kursuna başladım.
Bak, niyetin ciddiyse işler değişir. Tamam mı?
Ciddi abi, ciddi abi.
Burada bekleyin.
Tamam bekliyorum.
Şurada bekleyin.
Tamam bekliyoruz.
Şurada bekleyin demedim mi?
Abi.
Ha? Ben size orada bekleyin demedim.
Tamam abi, bekliyoruz abi.
Şurada bekleyeceksin.
Tamam abi.
Bekleyin burada.
Ruh hastası ya.
Görüşürüz kayınço.
Oğlum sen niye kızı kendine istiyorsun lan?
Ne yapayım kardeşim, adam öldürecekti bizi.
Lan seni gebertirim ha!
Allah Allah!
Gebertirim ha seni!
Ben seni gebertirim lan.
Kızı kendine mi istiyorsun?
Abi evet, kendimi istiyorum.
Ne oluyor ya?
Kendine istiyorsun ha kız. Şebnem, biz de seni istiyorduk.
Evet.
Oğlum sen niye başkasının evinde yatıyorsun lan?
Saçmalama, kendi evim benim burası.
Lan sen yanlış eve mi taş attın? Oğlum insan sevdiğin evini bilmez mi lan?
Ne bileyim ablacığım, konum beni buraya getirdi.
Ama konumda sapmalar oluyor ya, 25 metre sapmalı falan diye yazıyor abi. Ayrıca konumumuz bu mu şimdi ya?
Ya oğlum tam olarak bu, sen niye kızı kendine istiyorsun ya? Ablacığım sen niye söylemiyorsun ya?
Oğlum ben sana sormadım mı sen bu karşıdaki kızımı seviyorsun dedim. Sen ne dedin? Evet dedin.
Burada kim oturuyor o zaman?
Ya dedim ya, Zeliha'ların evi orası.
Ben Zeliha'yı mı istedim?
Sen Zeliha'yı mı istedin?
Birileri Zeliha'yı mı istedi lan? Bekleyin oğlum, geliyorum.
Abi dur abi, gözünü seveyim.
Oğlum biz seni istemedik ki, o niye delileniyor ya?
Ya çünkü abim Zeliha'yı seviyor gerizekalı. Ben gelmeden dayak yemeyin.
Oğlum senin yüzünden dayak yiyeceğiz ha.
Ya oğlum bak öldürürüm seni bak. Zeliha'yı almazsam abisi öldürecek, alırsam bu öldürecek. Oğlum her türlü ölüyorum lan ben.
Kim istedi lan Zeliha'yı?
Aşkım, aşkım. Allah'ım, biliyordum bir gün korkmadan seni seviyorum diyeceğini biliyordum. Abimden isteyeceğini biliyordum. Al bu nüfus cüzdanı, bunlar da vesikalıklar, haydi.
Cengiz.
Bünyamin abi.
Sen Zeliha'yı mı seviyorsun, istiyorsun lan?
Yok abi, istemeyeyim. Bacımı niye isteyeyim ben kızım seni? Abi nüfus müdürlüğünde bir işi varmıştı da onları yapacaktım da o kadardı da yapacağım şey bu yani, yok öyle bir şey.
Öyle mi Cengiz? Kim istedi lan beni o zaman?
Bu!
Allah'ım ya Rabbim, benim alnımda satılık mı yazıyor? Niye herkes ilk beni satıyor ya? Ayrıca bacım siz niye böyle giyindiniz?
Her ihtimale karşı bir delikanlı gelir de beni ister diye böyle uyuyorum. Ama görüyorum ki delikanlılık ölmüş.
Kızım ölmüş ölmüş ayıp olmuyor ama.
Hadi be, yürü şuradan. Merhaba. Tamam o zaman. Evlenelim kardeş.
Tamam kardeş. İnsan bende. Ama insan kardeşiyle evlenir mi ya?
Tamam lan uzatmayın, tamam. Sen müsait bir zamanda gel iste.
Allah'ım olaylar çok hızlı ilerledi.
Ya sana yazıklar olsun ya. Ne güzel istedi geldi abisinden sevdiğini. Sen de desene, ben de bu kızı seviyorum diye söylesene.
Bir dakika, bir dakika. Şebnem seni kim seviyor? Bu!
Ha yok yok.
Lan manyak mısın sen? Allah Allah, yok öyle bir şey ya.
Aa, yok mu öyle bir şey? Bana çok öyle geldi.
Vay be! Bünyamin, mahallenin namusu dilinden düşmez. Herkese yürümüşsün.
Ya Rukiye öyle ağır konuşma ya. Saçmalama, yok öyle bir şey.
Ulan sana abi dedik, sana yazıklar olsun be.
Madem öyle Tekin, Bünyamin abi gel iste beni.
Ya Allah Allah, kızım manyak mısın ben seni niye isteyeyim ya?
Çorba oldu ortalık be! Kim kimi seviyor? Doğru düzgün söyleyin bakayım. Söyleyebilecek misiniz?
Şöyle yapalım.
Öldürürler.
Ya söyleyemeyiz ki. Hani bu çocuk bir tane küçük taş attı, ne hale geldi değil mi kardeşim?
Oğlum lafı dolandırıp bana niye getiriyorsun ya?
Sen atmadın mı oğlum taşı?
Ya ben kimseyi sevmiyorum.
Sen şimdi Zeliha'yı sevmiyor musun?
Ben Evet istemiyorum.
Zeliha'yı istemiyorsun.
Sevmiyorum bacım seni.
Ya ben de seni sevmiyorum ama zamanla severiz. Ne yapalım Allah Allah.
Allah Allah.
Öyle mi Zeliha?
Öyle.
Rukiye abla benimle evlenir misin?
Neylik sağlık ayol?
Ulan mahalle tren olmuş. Allah Allah. Bir ben kimseyi sevmiyorum ya.
Öyle mi İhsan? Yok benim boşluğuma geldi de ondan dolayı lan. Oğlum saçma sapan konuşma. Kim kimi seviyorsa delikanlı gibi söylesin.
Tamam, tamam abi. İsim neydi?
Bünyamin.
Benjamin mi? Ben anlatayım. Şöyle yapalım. Siz şöyle durun. Sen gel kanka. Şöyle şuraya geçsen. Şu ikili şöyle oldu. İkili, ikili. Ablacığım senin hakkında hiçbir fikrim yok. Gerçekten. Şu aa. Şimdi bu kız da yalnızda kaldı. Neyse ben de şuraya geçeyim. Böyle durumumuz bu.
Yani İhsan Bey, ben size karşı bir şey hissetmiyorum. Bünyamin Bey, pardon.
Korkudan adını şaşırdım. Bana karşı bir şey hissetmiyor musun?
Hissetmiyorum.
Çok üzüldüm biliyor musun?
Pardon.
Çok vallahi içim şey. Oğlum saçma sapan konuşma. Dağılın lan. Dağılın. Saçma sapan konuş. Geç lan sen içine. Geç.
Ya sen beni istemiyorsan kimi istiyorsun?
Ya ben kimseyi istemiyorum ya. Ben kimseyi sevmiyorum.
Ay ben sizin yalandan delikanlılığınıza be. Lan bir aşkınızın arkasında duramıyorsunuz. Sevdiğine sevdiğini söylemeyen delikanlılığı ben ne yapayım?
Hay ağzını öpeyim be ablacığım.
Yavaş öp de çünkü.
Ne bileyim boşta diye ben.
Rukiye abla doğru söylüyor. Alın size delikanlılık lan o zaman. Abi senden korkmuyorum. Ben Tekin'i seviyorum.
Ben de Cengiz'i seviyorum abi.
Ben de sizi destekliyorum kızlar.
Madem öyle, madem destekleme, madem delikanlılık, o zaman ben de açıklıyorum. Ben de...
Sen de?
Ben de beni seviyorum canım ben.
Tekin yürü git ya Allah aşkına.
Ya tamam söylüyorum ya. Ben de Şebnem'i seviyorum. Oh be.
Ulan ben de Zeliha'yı seviyorum be.
Ben de... Sizi destekliyorum. Vallahi çok destekliyorum. Şimdi müsait bir zamanda o zaman gelin isteyin bu işte kapatalım. Sağ olun herkese.
Abicim şimdiden vereyim bak altın değerinde.
Tamam sen onu arkaya götür.
Yatırım olarak düşün.
Tamam. Vallahi var ya.
Rukiye be, ne güzel bir akşam oldu değil mi?
He, böyle herkes sevdiğine kavuştu.
Ha. Kavuşmak. Güzel şey be Rukiye.
He. Ne diyorsun yani? Ne demek istiyorsun şimdi?
Şey diyeceğim.
Evet. Olur.
İçeri mi gitsen çok soğuk da serin, üşütme.
Sağ ol. Çok düşüncelisin. İyi geceler sana da.
İyi. Lan taş yok mu be? Taş yok mu taş? Rukiye! Rukiye!
Taş mı o?
Ha, tek taş değil hani.
Taş atacaktın. Tek taş ha.
Taş atacaktım da seni...
Bünyamin işte sen o taşı 10 sene önce atacaktın buraya.
Korktum be Rukiye. Korktum. Abinden korktum. Hayır demenden korktum. Yürütemeyiz, korktum. Ama korku insanı bekletiyormuş. Zaman akıp gidiyormuş, öyle beklemiyormuş yani. Şimdi çocuklar böyle hani söylediler ya böyle sevdiklerini falan. Böyle içimden şey geldi yani hani...
Ne geldi?
Sana söylemek geldi bir şeyleri.
Neyi? Söyle.
Seni seviyorum. Hadi görüşürüz.
Ne? He.
Sen oradan dönünce hadi.
Bünyamin. Ne diyorsun? Söyle. Ha, tamam boş ver ya. 10 yılda söyle.
Seni seviyorum lan.
Ne?
Seviyorum lan seni.
Ben de seni seviyorum.
Artık öyle abinden korkmak falan yok. Hiçbir şeyden korkmayacağım. Öyle zamandır mamandır yok hayır demenmiş falan filan.
Vallahi mı?
Yok seviyorum seni be.
Tamam, söz mü?
Söz seviyorum seni.
Eyvah, abim geliyor Bünyamin.
Abim geliyor. Abim geliyor.
Ulan şaka yaptım, şaka! Lan buna tüküreyim ben.
Çok güzel hareket diyenler. Zil diyenler. Ya zile gidecekti skeç. Çok da güzel karıştı. Şey çok güzeldi. Yani böyle tam bir tiyatro havası o. Bir de tiyatronun o sokaklarını, o hissi verdi. Finalde sana söylemedi ya. Yani işte 10 yıl olmuş. Sen evlenmişsin falan, çocukların olmuş zannettik mesela burada. Evet. Yani tam o hani o olsa hani söyleyememiş. O yüzden herkes içinde itiraf edememiş gibi. Yani tam o evli olduğu için de adam kalmış, birlikte olamamışlar. Senin çocukların çıkıyor aşağı arkadan falan. Çocuğu Hilmi oynardı falan. Onu böyle çık. Yani şeyi öyle bir final bekledim. Ya ortada bir de herkesin bir araya geldiğinde de birkaç böyle boş diyalog oldu. Ve skeç durup dururken düştü. Yoksa sıcaklığı falan her şey mükemmeldi.
Neyse, sağlık olsun. Güzeldi. Güzel bir ÇGH'miz oldu. Alkışlar bu şahane ekibe gelsin tabii.